Şimdi ise size bu üzücü haberi vermek için bu videoyu çekiyorum. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Bağlantı hatası, bir dakika. Arkadaşlar şey oldu. Ne oldu lan? Ben de bir şey zannettim. Arkadaşlar dediğim gibi size bu üzücü haberi vermek zorundayım ama üzülmeyin. Bakın şimdi kodlarını Landi'yi yazıyoruz. Ve arkadaşlar oluyor. Ve arkadaşlar 3 kez tıkladım, Landi yok. Evet Landi. Seni unutmayacağız. Arkadaşlar maalesef Landi oyundan kaldırıldı. Ama üzülmeyin. Yerine başka güzel kodlar da gelebilir. Bunu size bu üzücü haberi vermek için. Hadi bay bay.